Vay Ben Duymadım, Vay Ben Bilmiyorum kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere E-Devlet üzerinden adınıza kayıtlı hatlara nasıl ulaşabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Özellikle sizden habersiz hat açılışı varsa buradan sorgulayarak görebilirsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde diğer abonelikleri de sorgulayabiliyoruz arkadaşlar. Digiturk'te, Süper Online'da bunları da görüntüleyebiliyoruz. Öncelikle türkiye nokta gov nokta tr adresine giriş yapmamız gerekiyor. Şuradan giriş yap sekmesine basıyorum. Daha sonra T C kimlik numaramı ve E-Devlet şifremi yazıyorum, giriş yap diyorum. Evet arkadaşlar, ilgili alan açıldı. Ne yapacağız? Hemen şuraya merhaba size nasıl yardım edebilirim alanı mevcut. Telefondan da giriyorsanız zaten bu alanı görebiliyorsunuz. Buraya abonelik yazdığınız zaman hemen karşınıza çıkıyor zaten. Mobil, sabit, internet, kablo T V vesaire gidiyor. Şuradaki alana tıklıyoruz arkadaşlar. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun bir hizmeti. Evet, burada buraya tıkladığımız zaman e, belli bir süre yükleme yapabilir ya da direkt açabilir. Biraz bekleyin. Açılan sayfada arkadaşlar mobil işletmeciler diye alan var. Burası adınıza kayıtlı olan operatörleri gösteriyor. İşte T T Mobil dediği Türk Telekom, Turkcell. Burada mesela bir adet aktif, beş tanesi pasif olmak üzere altı aboneniz var. Buna bağlı borçlarınızı da gösteriyor. Turkcell'de birisi aktif, iki tane pasif olmak üzere toplam üç aboneniz var. Vesaire gösteriyor bütün hepsini. Türk Telekom normal telefonunuz varsa adınıza kayıtlı onu gösteriyor buradan. Veya internet sağlayıcıları bölümü var gördüğünüz gibi, onları görüntüleyebiliyorsunuz. Kablolu T V var. Digiturk, yine de E-Smart, bunları da gösteriyor arkadaşlar. E, adınıza kayıtlı telefon numaralarına ulaşmak için detaylı bilgi bölümüne basmanız gerekiyor. Buraya bastığınız zaman şurada telefon numaralarını, burada abonelik başlangıç ve bitiş tarihlerini ve varsa alacak ya da borç miktarlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Eğer alacak miktarınız mevcutsa buradan borç alacak işlemleri bölümünden ilgili alacağı I B A N adresinize isteyebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar basit bir şekilde adınıza kayıtlı olan telefon numaralarını ve abonelikleri görüntüleyebiliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.